Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kafa Topu'nda yeni videomuza başlıyoruz. Sevgili Nitro Türk ailesi, sevgili dostlar. Hemen size şu anki durumumuzu göstermek istiyorum. Şampiyonlar Ligi altıncı sıra, Ligi ikide altıncı sıradayız. Elmas Lig'de Elmas Lig'e çıktık. Kuyruğu aldık. Çok güzel bir olay oldu. Ali ile ku-, ikimiz kuyruğu al-, kuyruğu aldık. Takım kuyruğunu. Sevgili dostlar, bize destek vermek için siz de Nitro Türk, Nitro T R K kanalına, yani Nitro yazsanız kanalın ismini bulabilirsiniz. Sizlerin de desteğimize ihtiyacımız var. Buradaki sıralamada, buradaki sıralamada biz Türkleri temsil ettiğimiz için sizin, e, bize destek vermeniz lazım. Bakın burada İspanyollar var, Ruslar var, Yunanlılar var. Siz de Türk olarak Nitro takımına takıla, e, katılarak bize destek verin lütfen. Sevgili kankalar, patateskolar, desteğinizi bekliyoruz. Hadi bakalım, başlıyoruz. Arkanıza yaslanın. Patates yapmanın keyfine varın sevgili Nitro Türk ailesi. Bu arada bizi takip eden herkese selamlar olsun. Selamlar, saygılar. Like atmayı, beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Her şey ücretsiz, unutmayın. Destek verin ve bir fotoğraf çekecektim. Çekemedim. Çekemedim. Seni kurnaz, seni kurnaz. Şaşırdı. Beni dondurdu, beni dondurdu. Uçarak vurdum, kafasını mı sekti? Örümcek ağları dediler. Ulan kıçıma çarptı be. iki iki. Yine uçarak geldim. Bir daha vurdum. Tutamadı. üç iki oldu. Ters yöne bastı. Vay kerkenez. Seni kerkenez. Ters yön. üç üç oldu. Kıbrıs'taki kardeşim. Ulan nereden sekti bize girdi be. Kıbrıs'taki kardeşim sen biliyorsun. Sen niye bizim Nitro takımımıza gelmiyorsun? Esedullah. Esedullah ayrıca seni da- davet ediyorum kanala. Niye gelmiyorsun sen? Takımımıza katılmanız lazım gençler. Siz Ali'ye bakmayın. Ali öyle der, ben onu atacağım, bunu atacağım. Yok şu gelmesin. Uyuz etti milleti, kaçırttı takımdan ulan Ali, ulan Ali. En son baş başa kaldık. Ali'ye mi çekiyorum bu videoyu anlamadım. <laughs> Yani kimse kimseye kızmasına gerek yok. Hepinizin emekleri var bu oyunda. Siz de Nitro kanalına takıl, e, katılarak bize destek verin. Patates edelim milleti, patates. Bak dayağı yedik ulan patatesko. yedi altı oldu. Uçtum vurdum, kafasından sekti. Vay kerkeniz. Bu piranayı patates edeceğim demiştim. sekiz yedi.
sekiz yedi. O yüzden Esedullah sen de gel kardeşim takıma. Bu takımı toparlayalım. Ali'ye kaptan, yardımcı kaptanlık verdim. Patates etti. Bütün takımı da attı. Ulan Ali kerkenez misin be? Piran Ali. İsmini değiştiriyor. Nickini değiştiriyor Ali. Takımı da attı. Saklanmak istiyor tanımasınlar diye. Bilginiz olsun. Ben size onun yeni nicklerini söyleyeceğim. <laughs> Ulan Ali, Nitro takımını patates ettim be Ali. Ulan yenileceğiz. Uçarak vuruyordum. Patates ettik. Patates. Şaka bir yana Ali de çok destek verdi. Ali'nin sayesinde yaptık ama kimseyi biz takımdan atmıyoruz Nitro, Nitro takımından sevgili dostlar. Siz de katılın. Gücümüz artsın, taraftar desteğimiz artsın. Baksana benimki yüzde kırk daha. Bir ara kariyer yapacağım da onu arttırmak için. Siz de katılın. Nitro Türk kanalına destek verin. Türk'ün gücünü hepsine, herkese gösterelim sevgili dostlar. Bizden tecrübeli kardeşlerim, dostlarım. Bizden küçük ama bu oyunda çok büyümüş dostlar var. Herkesi davet ediyorum. Çift kupası var. Bir tanesi sahte gibi duruyor. <laughs> İzmirli, İzmirli, İzmirli Cimbom, Cimbom. Kaleden de çıkmıyor Toranaga. Bu da bir Toranaga mı? Bir sarı kart görsün dedim ama hakem yapmadı. Korkma, bu kadar korkma. Sarı kart gelsin artık. Sarı kart gelsin. Kaleden çıkmıyor. Sarı kart gelsin. Bacak arasından attım. Klan dedi, kalan dedi. Klan topu. Klon topuyla geldi. Toranaga, Feko. Ulan be, direkten içeri girdi. Kaleden çıkmıyor ama usta. Alex de Souza gibi adamım, şaşırttım. Toranaga gel buraya. <laughs> dört üç oldu. beş üç oldu, buradan alırsak bu çift kupayı bunu da patlattırırız. İzmirko beş dört. İzmirko, İzmir yapma. Kendi kalemize attık, altı dört. Klon kalecisi var, inanamıyorum. Klon ka- Gücüm bitti, yandın Canko. Çat. Ulan be, yine sekti bana girdi. Ulan çok balıksın lan. Ulan çok balıksın lan sen. Kıçına başına çarpıyor biliyor musun? Haha diyor bak.
İzmir Ko. Bak. <laughs> Ulan İzmirli. Ulan çok balıksın lan sen. Çift kupa patates. Ulan çok balıksın. Tam kırmıştım belini ama. Zıplaya zıplaya bir hal oldum be. Kaleden bile çıkmıyorsun lan Kerana. <laughs> Patates olduk beyler. Bak bak bala. <laughs> Adam topa dokunması yetiyor ulan Mosomo, yine bizi kandırdın be. Cimbomlu bizi patates ettin ha. Ulan Cimbomlu. Evet sevgili Nitro Türk ailesi, top ödülümüz o güzel. Bizi de patates ettiler ama çok şanslısın Cimbomlu, bunu yaz bir yere. Bir dahaki sefere bıyıklarını yolacağım senin bıyıklarını. Sevgi, Sevgi Hanım. Baba Pro takımından Sevgi Hanım, cırtlak Sevgi. Bacak arası attı bana, inanamıyorum, ağzından ateş var. Bacak arasından biz de atarız reis. Çok dedikodu yaptığına inanıyorum bu kadının, çünkü ağzında ateş var. Vay kerkeniz. Bu piranayı yenmem lazım. Bu piranayı yenmem lazım. Çift gole bastım. dört iki. Ulan kendi kalemize attık be. dört üç oldu. Büyük baş, büyük baş dedik. Kendi kalemize soktuk. Büyük kafalardan kendine rezaponu yapmış herhalde. <laughs> altı dört. Ters yön gol getirdi. Ters yön gol getirdi. Ters yön gol getirdi. Sevgi Hanım, Sevgi Hanım. <laughs> beş yedi oldu. beş yedi oldu. altı yedi. Sevgi Hanım'ı birazdan şok edeceğim beyler. Sevgi Hanım. Senin saçını keserim. Kel kalırsın. Uzaktan aşırttım. Bak ya yine ulan bu kuyruğuma çarpmıyor mu? Uyuz oluyorum. Kuyruğuma çarptı mı? yedi sekiz. Son anlar, son anlar. Buradan alırsak olay olur. Sevgi Hanım. Ulan bacak arasından geçti yine be. ona yedi oldu sevgili dostlar. Çok konuştuk, yenildik. <laughs> Ya bu nasıl bir iş ya? Bacak arası atıyorum bak.
Yine girmiyor abi adamlara ya. Ya ben daha nasıl atayım kardeşim bu golü ya? Vallahi Sevgi Hanım tebrik ederim. Çok iyi bir kıran kırana maç gördük yani. ona yedi yine patatesko olduk. Patates. Kim beddua ettiyse bana lütfen geri alsın. Burnumuz bataklıktan çıkmıyor. Hadi bakalım bir maç daha yapalım. Sevgili dostlar, sevgili Nitro Türk ailesi. Bu videomuzda patates olduk. Bu maçı alarak düzlüğe çıkmayı planlıyorum. Bu yeşil kafana yapmış böyle. Ulan büyük kafaya basacaktım biliyor musun? Çat! Aşırttım, olmadı. Yeşil kafa, marmelat kafadan Hüseyin Cevni. Marmelat kafa. Bu nasıl bir kafa? Bacak arasından attım, olmadı. Tütsülü bir adama denk geldim beyler. Vuruyorum vuruyorum gitmiyor. Bugün kabul günümüz anlaşıldı. Bugün kabul günümüz dostlar. Hep biz yeneceğiz diye bir şey yok. Bak. <laughs> dört sıfır. dört sıfır nasıl oldu ben anlamadım bu işi. dört sıfır nasıl olduğunu ben anlayamadım sevgili dostlar. Benimle mi oyun oynuyorsun yoksa makarada mısın? dört bir. dört iki yakaladım. dört iki yakaladım. Takım kuyruğumuz sayesinde zıpladık ama olmadı. Bir daha çaktım. Vay kör kör. Bu yeşil kafalı, sprey kafalı adam. Vurdum dört üç. Bombayı attım, bayıldı. dört dört. Dur bakalım daha bitmedi reis. Bir bombamız daha var. Bacak arası. altı dört. yedi dört oldu, buradan çevirdik maçı be. Seni yeşil kafa. Seni yeşil kafa çok kızdı. Çok kızdı. Çok kızdı. Fenerium'dan yeşil kafa Hüseyin. Oo. sekiz altı bu maçı sanırım alıyoruz. sekiz altı. Ulan kendi kalemize attı. sekiz yedi oldu gençler. sekiz sekiz. Bu arkadaşı bir elimden alsın benim. ona sekiz biter reis. ona dokuz bir gol daha atarsa yalan olduk. Attırmayacağım. Patates ettik. Patates son anda. Yakamızı zor kurtardık. Bu nasıl bir karakter kardeşim? Pirana mıdır? Yam yam mıdır? Nefes aldırmadı. Hemen bir maç daha yapalım sevgili dostlar. İçeceklerimizi de kullanıyoruz. Nitro Türk takımına katılın. Bizi destekleyin. Kankitolar, kankalar. Ayıp oluyor yani. Gelin bakalım bir yükselelim bir hep birlikte bir patatesko yapalım be.
Enesis. Genesis'in amcasının kızı Enesis. Nasıl gol attığımı göremedi. Başına ne geçirmiş bu? Saç kurutma makinesini takmış. Enesis. Al yine bu da sana Genesis. Enesko. Enesko. Hop, aşırttım yemedi. Bacak arasından yiyecekti. Enesko. Kurnaz oyuncuları çok seviyorum. <laughs> Severim. Hele ki çok zıplayanları. Kaleden çıkmıyorsun Enes. Olmaz böyle. <laughs> Fake attı. Seni kurnaz. dört bir. Ha, gücü de yok. Gücü de yok. Gücü de yok. Biz hemen şöyle yapalım abi. Çat. Gücü yok. Sana işkence yapacağım. Kaleden de çıkmıyor. Kaleden çıkmıyor. Ulan Enesis. Ulan Enesis çok balıksın. Kaleden de çıkmıyor ha. Çok kurnaz. Bütün güçlerini bitirmiş. Ulan nasıl bir balıksın be. altı dört. altı dört. Bu nasıl bir mücadele? Bu nasıl bir mücadele? Kaleden çıkmadı, sarı kart da görmedi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ulan herhalde sana acıdılar biliyor musun? Sevgili dostlar, sevgili Nitro Türk ailesi, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Daha hızlı videoların gelmesi için abone olalım, like'ları çoğaltalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.